Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videoda konuşacağımız iki önemli konu var. Birincisi, sayfalar arasında navigation işlemini nasıl tanımlayacağız? Ee, ikincisi ise e, protected route'lardan konuşacağız. Yani korunan route'lardan. Bu ne demek? Ondan bahsedeceğim zamanı geldiğinde. Şimdi ilk olarak navigation kısmına bir gelelim. Mesela zaten böyle post kısmındayım. Ve ben post kısmına e, yani burada home kısmı var gördüğünüz gibi. Mesela post bire girdiğimde işte gördüğünüz gibi e, işte post bir ve post bir description'ı görüyordum. Buradan şöyle bir şey yapalım. Mesela buraya bir buton ekleyelim post birin içerisine ve o, o kısımda mesela belli bir sayfaya navigate olsun belli bir durumda. Bakalım nasıl yapacağız onu. Böyle geliyorum. Burada single post kanalına giriyorum. Şey, e, component'ına giriyorum burada. Ve burada bir tane kompon, e, buton oluşturmak istiyorum. Buton e, on click ve şöyle Windows History beklemeye gerek yok. Şimdi madem buraya geldi, bunu söyleyeyim. Bu bir önceki sayfaya gitmek için kullanılan bir e, fonksiyon. Windows History beklediğinizde, bu kanala tıkladığınızda, e, bu butonu tıkladığınızda bir önceki sayfaya gidecek. Bunu yapmanın daha farklı yöntemleri var. Zaten konuşuruz onunla alakalı. Şimdi buna ne diyelim? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Go back demeyelim de e, mesela hangi par go about page. About page'e gitmeye çalışalım burada. O zaman birincisi bizim bir hook'a ihtiyacımız var. Bunu şöyle navigate ve use navigate diye bir hook. Bu da React Router D O M'dan geliyor arkadaşlar. Burada şurada aynı use params import ettiğiniz gibi yapıyorsunuz. Import ettiğim ifadeler bir yukarıda olsun. Onu da yukarıya alayım. Kodumuz derli toplu olsun. Yani hook'ları diğerlerinden ayrı tutalım. Tamam. Sonra şuraya geliyorum ve navigate yazıyorum arkadaşlar buraya. Ve navigate'in yanına gitmek istediğim e, router'ı böyle e, yazıyorum buraya. Evet. Şimdi ben bir açıyorum uygulamayı ve go about diyor ve ben bunu tıkladığımda about sayfasına gittiğimi görüyorsunuz arkadaşlar. About sayfasına. Bu aslında belli bir durumda bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Bununla alakalı bir örnekte yapacağız. Peki e, about'tan başka bir property alıyor mu bu? Evet arkadaşlar. Replace adı altında şöyle yapalım. Replace.
Bir obje alıyor. Burada replace true yaparsanız şimdi bir önceki e, kısmı history'den siliyor ve bunu yeni bir sayfaymış gibi, yani o sayfanın yerine bunu ekliyormuş gibi yapıyor. Eğer replace false derseniz bunu öncekine hiç dokunmadan yeni bir sayfa olarak ekliyor. Ve diğer bir ifade de state. State'le de bilgi gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine böyle bir şeyler yazabiliyorsunuz. Bilgiyi nereye gönderebiliyorsunuz? Gittiğiniz sayfaya. Mesela ben buna I D merhaba diyelim. Yani I D demeyelim de message diyelim. Message. Buna merhaba diyelim. Şimdi bunu da konuşacağız birazdan. Ee, burada merhaba mesajını ilettiğim yere bir bakalım. About sayfasına gideceğim. Peki About sayfasına bir gideyim bakalım. Şu an About sayfasındayım gördüğünüz gibi. Peki ben About sayfasında bu mesajı nasıl görebilirim? Navigate edildim oraya doğru. Tamam. Gel isterseniz geri bir gidelim. Buraya geldim. About sayfasına geldim. Peki ben buradaki About sayfasına bir gidersem buradaki state'i nasıl göreceğim arkadaşlar? Onun için ayrı bir hook var. Bu hook hakkında e, çok konuşmaya gerek yok. Hemen burada konuşalım aslında. Const e, location diyelim. Bu da useLocation hook'u. useLocation hook'u da gelecek e, bizim e, React Router D O M'dan. Mesela ben burada bir console log location'ı yazdırırsam, şunu şöyle yazdırırsam daha güzel olur. Çünkü genelde obje şeklinde böyle yazdırmak e, neyi göreceğimizi tam olarak bize gösteriyor. Bir sürü konsolumuz yok ama yine de yapalım. Bir obje bizi karşıladı. Objemizi gördüğünüz gibi içinde e, hash var, e, key var, path name var, search var ve gördüğünüz gibi state var. State mesajını aslında ben buradan mesaj kısmından ulaşabiliyorum. Mesela nasıl yapabiliyorum? Geliyorum buraya. Şöyle location yazmayalım. Şöyle obje içinde yazmayalım. Buraya geleyim. Burada ne vardı? State vardı. State. State'in içinde de message var. Burada TypeScript hata verdi mi? Vermedi. Tamam, sıkıntı yok. Baktığınız zaman merhabayı görüyorsunuz. Yani navigate kullanarak ve e, useLocation kullanarak ben sayfalar arası data transferi de yapabiliyorum. Çok önemli değil. Hiç kullanılmıyor. Neredeyse hiç denk gelmedim. Ama bu şekilde kullanılabilir. Ve şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bir şey, bu konu hakkında da biraz konuşmak lazım. Bizim gördüğünüz gibi path name'imiz about. Bu path name hangi sayfadaysan onun slash'tan sonraki kısmını gösteriyor. Yani slash'tan sonra derken ana sayfadan sonraki. Mesela burada about bir iki üç olsaydı bu about bir iki üçü gösterecekti bize aynı şekilde. Path name'de useLocation'de bu işe yarıyor arkadaşlar. Çok bir özelliği yok. Kendisini şöyle biraz daha bahsedersek search parametreleri falan alıyor. Evet, ama Biz genelde useLocation'ı e, ya e, path name'ine bakmak için kullanırız. Çok kullanılan bir hook değil. E, ya da böyle state'i kullanabildiğimizi göstermek için. Sonra bu navigate işlemlerinden devam edersek arkadaşlar, aslında kısa bir ipucu vermek istiyorum burada. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada hep şöyle e, ne bileyim bazen slash yazıyorum. Ne bileyim bazen post I D falan yazıyorum. Bazen işte böyle gördüğünüz gibi about falan yazıyorum. Ya aslında bunun için e, şöyle bir şey oluşturmakta çok oluşturmak çok faydalı oluyor arkadaşlar. Harici bir e, e, JSON dosyası gibi obje dosyası oluşturuyorsunuz. Mesela şöyle bir şey yapalım. Utils diyelim buna. Utils'in içerisine gelelim, bir file oluşturalım. Diyelim ki buna routes dot T S diyelim. Bu herhangi bir şey olmayacak. Const routes diye bir tane e, obje oluşturuyoruz. Mesela home bu oluyor. Mesela login gerek yok. Register, tamam, bunlara çok <laughs> gerek yok. E, şuna şey yazalım mesela, home değil de işte about. Aynen. Bu şekilde about. Bizim ne vardı? Posts vardı. Post sayfasını. Şimdilik bunları gösterelim. Bunu da kapatalım şöyle. Şimdi burada şunu bir de export edelim ki diğerleri kullansın. Tamam. Export. Mesela gelelim app nokta T X diye ya da burada gördüğünüz gibi to about yazıyor burada. Burada aslında oluşturduğumuz e, routes nokta T X T'de gördüğünüz gibi şey var. E, slash about var. Ben bunu bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü şurada mesela şurada yazdığımızda bu karışacak. Mesela gelelim, app'teydik herhalde. Evet, app'e gelelim. Burada about yazacağımıza burada routes, bu React Router'dan değil utils'ten gelecek, dot about dersek burada e, yazım yanlışlarının, e, uyuşmazlıkların önüne geçeceğiz arkadaşlar. Ve ben e, routes dot route'u about'u her yerde kullanabilirim. Tek değiştirmem gereken yer de şura olur geldiğim zaman. Yani ileride bir gün bunu değiştirmek istersem about değil de işte mesela hakkımda yazmak istersem e, buradan değiştireceğim. Böyle harici bir dosya oluşturmak çok önemli. Peki bu navigate'e, bu ipucundan sonra navigate'e dönersek nasıl yaparız? Şimdi arkadaşlar, navigate'i kullanmanın kullanırken yaptığımız en önemli şeylerden biri de aslında şunu silelim.
Yaptığımız en önemli şeylerden biri de aslında Protected Route'lardan bahsetmek. Protected Routes ne demek? Onu bir şey yapalım. Mesela kullanıcılar gördüğünüz gibi mesela index nokta T X T'ye gidelim. Bazı şeylerimiz var. Komponentlerimiz var, bazı sayfalarımız var ve kullanıcılar mesela eğer e, yetkileri yoksa o sayfaları göremesinler istiyorsanız bunu Protected Route diyoruz biz buna. Yani koruyorsunuz onu. Yani bilgisi, yetkisi olmayan insanların görmesinden bazı route'larınızı koruyabilirsiniz. Mesela bazı sayfalarınız olur. Bazı kullanıcılara göndermek ister, göstermek istersiniz. Bazılarını göstermek istemezsiniz. Bu konuda da e, şey yapmanız gerekiyor. Hani böyle protected route mantığını bilmeniz gerekiyor. Tabii alternatif başka şekilde de yapılabilir. Bu gösterdiğim çoğu şey tek e, yani unique bir çözüm değil arkadaşlar. Alternatif çözümler her zaman zaten mevcut. Şimdi components'a gelip ben şöyle bir şey oluşturuyorum. Protected routes route diyelim. T X T diyorum. Burada yine R F C E yapıyorum. Ve yine ben şeyle çalışmayı çok seviyorum. Arrow function'la. Const yazamadım. Const protected route diyelim. Ondan sonra e, bunu yine arrow function'a çevirelim. Tamam. Şimdi protected route dediğimde aslında şunu şunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İki, bir, ben buna iki tane props göndereceğim. Props'un biri children olacak. Ondan bahsedeceğim. Diğeri de user olacak şimdilik. Ve ben type e, protected route props'u oluşturayım. Component diyor, e, path diyor ama neyse, ben bunu kapatacağım, değiştireceğim. Şimdi children ve user olacak. Tamam. Şimdi ben buradaki kısmın bir functional component olduğundan bahsediyorum. Ve yine böyle TypeScript'teki gibi e, o props'ları buraya yazıyorum. Protected route props diyorum. Tamam. Şimdi şurada ne döneceğim arkadaşlar? Orada şunu diyeceğim. Şunu kontrol edeceğim. Diyeceğim ki if if user varsa user varsa return children diyeceğim. Eğer bunu kapatalım şöyle. Eğer yoksa yani return demeyeyim. Şu şey navigate edeceğim. Return'de navigate'i de nasıl yapacağım arkadaşlar? Şimdi navigate diye bir component'tan da bahsedeceğim. Aslında aynı işi yapıyor. O, bunu da bu şekilde göstermek istedim. Navigate. Evet, React Router'dan geliyor. Bunun to property'si var. Böyle aynı burada gördüğünüz gibi. Artık bu return'e bir ihtiyacım kalmadı. To login demeyeceğim de ana sayfaya yönlendireceğim ben bunu. Bu görmek istemediği sayfaya, yani şey ana sayfaya yönlendireceğim ki bunun onun için e, ulaşılamaz bir sayfa olduğunu gösteriyorum.
Şurada if user şöyle hani tek bir parametre dönüyorsak şu şekilde de yazabiliyorduk. Bu şekilde yazdım. User varsa, yani user'ın bilgisi varsa children dön. Children ne demek olduğunu birazdan anlatacağım. Yoksa ana sayfaya navigate ol diyorum. Şimdi burada aslında bana söyledi bir return type'ım yok arkadaşlar. Çünkü bazen bir children tipinde bir şey dönüyorum. Bazen e, gördüğünüz gibi bir navigate fonksiyonu dönüyorum. Şimdi burada bir trick paylaşacağım arkadaşlar. Type e, protected route e, return return bu değil tabii ki. Return type diyeceğim. Sonra şuraya gelip burada return type return type burada ve type of protected route diyeceğim arkadaşlar. Burası güzel bir trick. Bazen böyle ne tip döneceği böyle çok karışık, işte böyle ne bileyim diyor ki React element any any null olması lazım falan filan, bir sürü şey var. Bunu böyle type of'u biliyorsunuz JavaScript'ten. Böyle type of bir şey yazdığınızda onun tipini string ise numaraysa onu gösteriyordu. Aynı buradaki gibi ben buraya geliyorum arkadaşlar. Dönme tipini bu fonksiyonun parametre alan kısmından sonra bu TypeScript olarak buraya yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya yazdım. Children'da bir sorun var. Bunu yapalım. Bakalım. E, ne, ne diyor ona bakalım. Function component missing following React element. Şunu şöyle yapabiliriz. Büyük ihtimalle bu da J S X element olması gerektiğini düşünüyorum. Element. Evet. Yani component döneceği için bunu J S X elementi component diye yazabiliyoruz. Function component yerine e, J S X element bir e, hani J S X'i biliyorsunuz. Onun bir elementi ya component ya herhangi bir div karakteri fark etmez. J S X element yazıyoruz. Şu kısım güzel bir trick arkadaşlar. Bunu bol bol kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bu protected route'u oluşturdum ama bunu ben nasıl kullanacağım? Geliyorum yine index kısmına. Biliyorsunuz ki ben burada istediğimi kullanabilirdim. Burada about o şey var. E, e, component'i var. İsterseniz bir etiket oluşturup yazabiliyordum. Peki ben bunu nasıl yapayım? Mesela about sayfasında eğer e, authentication değilse görmesin. Mesela bunu nasıl yapacağım? Şimdi burası biraz önemli. Burada protected router'ı E, bir Protected Route component'ını bir import ediyorum. Şimdi burada children diye bir muhabbet vardı, değil mi? Şu kısmı şöyle yapayım ki siz iyi görün arkadaşlar. Şu kısmı tam şöyle yazmak istiyorum. Hı. Protected Router'ın içerisine about'u bir almak istiyorum. Tamam. Şimdi burada about kısmı children'a denk geldi arkadaşlar. Children demek o etiket etiket yani açılış ve kapanış etiketleri arasında bulunan her şey children arkadaşlar. Ben Protected Router geldiğimde children artık bu, bu olayda about component'ına denk geliyor. Children bu. Peki diğer şeyimizin adı neydi? User'da. Şimdi ben user bir string olacağını söyledim. Şimdilik buna mesela user Kod-Man diyelim. Tamam. Tamam. Şimdi bu, bu şu anlama geliyor. Kod-Man var ve protected route'a geliyor. Kod-Man buradan true geçecek. Çünkü e, boolean tipinde bir e, dolu string ne e, true bir değer dönerdi. Burada neyi kastettiğimi anlamayanlar e, YouTube yorumlarına yazabilirler. Anlayanlar için devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, burada Kod-Man buraya gelecek. True'yi dönecek ve o yüzden ben component'ı görebiliyor olacağım. Gelin bir deneyelim. Ve Home'a dönmek istiyorum. Ve ben About component'ına tıkladığımda evet, About'u görüyorum artık. Peki ben bunu göremiyor olsaydım. Mesela şöyle bir şey deseydim. Hatta şöyle yapabiliriz mesela. Gelin indekse bunun string olması yerine gelin buna boolean diyelim. Pardon, user'a şöyle yani şöyle diyelim, is authorized, is auth diyelim buna. Buna boolean diyelim. Tamam. Ondan sonra burada user var. Ee, is auth'u buradan şuraya getirelim. Is auth true ise burada e, şey olacak. E, sayfayı görecek, değilse göremeyecek. Tabi burada user artık değil. Is auth yerine ben artık string yazamıyorum. Gördüğünüz gibi burada hata verecek. Boolean olması gerekiyor diyecek. Ben buna demin true demiş olayım. Şöyle. İşte bu, bu da bir yetkiye göre, yani A P I'den aldığınız bir isteğe göre değişir o true. Şimdilik ben elle yazıyorum bunu. Şu an hiçbir hata bulunmadı. Güzel. Homepage'imi yeniliyorum. About'u görüyorum. Devam. Peki ben bunu false yapsam ne olacak? Bunu false yaptım. Ve geliyorum burada About artık göremiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi post sayfasını görebilirken About sayfasını artık göremiyorum. Neden? Çünkü protected e, kısmını kullanıyorum. Neredeydi o e, index benim?
Buradaymışım zaten. Index'e geldiğim zaman arkadaşlar, Protected Route içerisine alıyorum. Child bu oluyor. Ve ben artık mesela burayı istediğim gibi değiştirebilirim. E, artık authentication olmasını neye göre e, yap, yapıyorum. Hani o uygulamaya kalmış. Şunu da diyebilirsiniz. Farklı farklı roller olabilir. Is admin mi? Yani admin mi? İşte ne bileyim menajer mi? Yoksa sadece bir kullanıcı mı? Çünkü onları rollere göre görebilecekleri sayfalar değişebilir. O yüzden de yine de bu böyle bir protected route'a ihtiyaç duyabilirsiniz. Sadece authentication olarak düşünmeyin. Oldukça kullanışlı. Umarım faydalı olmuştur buraya kadar anlattıklarım arkadaşlar. Bu eğitim serisinde e, basit diye adlandırdım. Yani şu anki bilgileriniz size basit bir uygulama yapmaya yetecektir arkadaşlar. Bundan sonraki konular biraz üst düzey konular. Advanced, belki çok ihtiyacınızın olmayacağı veya spesifik durumlarda ihtiyacınızın olacağı e, örnekler olacak. Çok uzun olmayacak. O kısmı çok uzun tutmayacağım. Ve şu an siz bir uygulama yapıp uygulama arasında sayfalar arasında gezinmeyi, e, authentication kısmını yapmayı en azından şimdilik frontend için biliyorsunuz. Bu size e, basit düzeyde bir ev e, uygulama yapma olanağı sunacaktır. E, dediğim gibi bir sonraki videolarda biraz daha advanced topic'lere geçeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.